Spor sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Bunu biz triatlon yapmayı düşünenler olursa ve vegan beslenme konusunda şüpheleri varsa B on iki bakterisini nereden bulacağız?
Herkese merhaba. Bugün Tunç'la birlikteyiz. Tunç benim ortaokul ve liseden sınıf arkadaşım. Hatta hazırlıktan beri. Yakın zamanda tekrar görüşmeye ve konuşmaya başladık. Çünkü vegan oldu. Ama Tunç'u özetlemek gerekirse lise bittikten sonra triatlonla uğraştı. Atletizm yapıyordu. Beyaz yakalık hikayesi var. Yurt dışı tecrübeleri var. Biraz sektör değiştirdi. Onunla birlikte bu süreçlerden, o spor zamanlarından ve şimdiki yeni belki varsa projelerinden bahsedeceğiz. Öncelikle merhaba Tunç, bize biraz o geçmişini, sporla ilgili ilişkini anlatabilir misin biraz?
Merhaba Suat. Enteresan bir şekilde e, spora şöyle başladım. Hani lise hayatımda çok sportman değildim, hareketli olsam da. Sydney Olimpiyatlarından Nurtunların tanırsın, onların evinde konu açılmıştı. Ondan sonra ben de demiştim ki keşke Türkiye'de de triatlon olsa. Çünkü Sydney Olimpiyatlarının açılış oyunu e, triatlondu. İlgiyle izlemiştik falan. Arkadaşım dedi ki Nurtun e, dedi Türkiye'de var. Dedim yani kim yapıyor? Ondan sonra babamın arkadaşı yapıyor falan dedi. Ben de telefonunu istedim. Yani böyle bir şeyin Türkiye'de olması çok ilgimi çekti gerçekten. Farklı ve limitleri zorlayan bir spor çünkü. Spor hayatım benim öyle başladı. Koşmalar, yüzmeler, bisikletler. altı yıl boyunca yoğun bir şekilde spor yaptım ve o dönemler vegan değildim. O zamanki tıbbi bilgileri takip etmeye çalışıyorduk. İnternet daha Türkiye'de çok yeniydi. Genelde karbonhidrattan az olarak beslenmek, işte kas yapımını daha çok arttırır, protein, salata ve yağ ağırlıklı beslenir falan. Bugünkü ketojenik diyete falan tekabül ediyor. Özel dönemlerde böyle beslenir. Onun dışında normal antrenman yaptığımız dönemlerde de her türlü fazla kaloriyi alıyorduk.
Bir dönem bir sakatlık yaşadın galiba.
Evet, bir menisküs zedelenmesi olmuştu. Ameliyatla düzelip tekrar spora devam etmiştim. Koşuları çok azaltmıştım. Yüzme ve bisikletle idare ediyordum. Sadece yarışlarda koşuyordum.
Sana onu soracaktım. Koşmak aslında o kadar da masum bir şey değil. Sanki senle konuşmuştuk bunu. Yani koşmanın, koşmanın bize biraz hani fizyolojisini ve risklerini hani anlatır mısın?
Evet, yani bu koşmak evet. Yani spor sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim. Hareketli yaşamak aslında esas olan. E, sporda limitleri zorluyorsunuz ve bu limitler sadece kası değil, kemikleri, eklemleri, akciğeri, her şeyi zorluyor. Vücut bunu tedavi edebiliyor bir şekilde ama beyaz doku tedavisi belli bir yaştan sonra durduğu için beyaz dokudaki sakatlanmalar birikiyor. E, mikro sakat,
Beyaz doku dediğin kemik ve kıkırdağı mı kastediyorsun?
yani kemik değil, kıkırdak ve arasındaki dokulardan.
Bağ dokuları.
bahsediyorum. Buradaki küçük hasarlanmalar birikiyor. Vücut limitlerini zorlarken, ki bu sporda oluyor, sakatlanma risklerini de beraberinde taşıyoruz. O yüzden dinlenmelere, beslenmelere iyi dikkat etmek gerekiyor.
Peki o zaman yakın zamanda vegan oluş hikayene gelelim. Aslında sen doktor değilsin ama vücudunu iyi tanıyan birisisin. Yıllarca spor yaptığın için.
Evet.
Yanılmıyorsam üç yıla yakın oldu. Bana soru sora sora veganlığa geçiş yapmıştın. O zaman seni etkileyen şey ne olmuştu ya da onca zaman neden olmamıştın da değişen ne olmuştu? Ne hissettin? Ne fark ettin?
Bu süreç öncesinde vejetaryenlere çok saygı duyuyorum ama ben yapamam diyordum. Yani vejetaryenler için bile. Arada bir empati kurmaya çalışıyordum. Yine de zor geliyordu. Gary Yourofsky'nin ilk bir, e, videosunu dinlemiştim. Ama o seminerde açıkçası çok ikna olmamıştım. Yani böyle sanki çok ikna etmek için, e, argüman zorluyormuş gibi gelmişti. Daha sonra, e, senin sağlıkla ilgili videolarını izledim. Böyle ilk üçünü. Hayatımda beslenmeyle ilgili biriktirdiğim tüm beslenme şeyleri, taşları birden yerine oturdu. Eksikleri birden fark ettim. Ve bunun çok mantıklı olduğunu gördüm. Aslında ilk motivasyonum sağlıkla ilgili olan kısmıydı. Tabii daha sonra etik bunu izledi. Ama ilk motivasyonumu sağlıkla ilgili başlatmıştım.
Ya benim de öyle olmuştu. Ben de Gary Yourofsky'nin videosunu ilk izlediğimden iki sene sonra vegan olmuştum. Senin, e, izlediğin videoyu yaptığımda kendime şöyle demiştim. Ya ben bu videoyu daha önce izlemiş olsaydım kesin vegan olurdum diye. Sonra bir gün tekrar Gary Yourofsky'nin videosunu izlediğim zaman aslında adam benim söylediğim şeylerin yüzde doksanını orada söylüyor.
Hı.
Ama demek ki ben hazır değilmişim.
Ha.
Yani sende de muhtemelen <laughs> aynısı oldu. O aslında, e, ben adamdan çok farklı şeyler söylemiyorum orada.
Olabilir.
Daha sadece sağlık boyutunu ön plana çıkarıyorum ama aslında o da sağlık boyutunu sonra söylüyor. Ama işte insanın beyni o prosese hazır olmuyor veya işte o bir adım oluyor.
Evet.
O ikinci veya beşinci adım oluyor.
Evet.
Sen de veganlığa geçer geçmez çok sorgulayıcı bir tarafın vardı, hatırlıyorum. Her gün yeni sorularla bilgini sağlamlaştırdın. Şimdi nasıl gidiyor veganlık? Hala spor yapıyorsun bildiğim kadarıyla.
Sporu, e, ben biraz şey dansla harmanladım. E, çağdaş dans yapıyorum diyeyim bu aralar. Yaklaşık bir buçuk yıldır. Beslenme konusu işte benim bir şey var. Yu-, sabah yulaflarım var. Yani ne zaman işte bir antioksidan öğrensem, ne zaman bir işte lifle ilgili bir şeyler öğrensem bunu hep kahvaltıma ekliyorum. Gereksiz olanları çıkartıyorum falan. Böyle bir geliştirdiğim bir kahvaltım oldu. Hatta veganlığın ilk dönemlerinde B on ikiyi alamıyoruz ya. Sana soruyordum. <laughs> B on iki bakterisini nereden bulacağız falan gibi.
Ondan sonra
Evde yaşatmaya çalıştığım B on iki duruyor mu?
<laughs> hayır, çünkü şey, yani onun B on iki bakterisi olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Sadece böyle bir fermantasyon elde ettim ama acayip kuvvetli bir fermantasyondu.
<laughs>
Böyle artık onun yiyip de bağırsak mikrobiyotumu bozmak istemedim. Yani dengesini. Belki faydalı ama hani o kadar çok almak belki hiç faydalı olmayacaktı. Fermantasyon yapmadan gıda maddesinin üzerinden bakteriyi koruyarak beslenmeye çalışıyorum. İşte yulafı çiğ yiyorum. Ondan sonra organik bir şey aldıysam, e, yıkamıyorum mümkün olduğunca, yani böyle çamurları yoksa veya mekanik bir temizleme yapıyorum elimle, fırçayla falan. Bağırsak mikrobiyotamı da oradan zenginleştirmeye çalışıyorum. Ama özellikle tek bir bakteri çeşidini fermente edip de onu yüklü bir şekilde almayı <laughs> kestim açıkçası. Ama hala B on iki alıyor muyum yeteri kadar bilmiyorum. Yalnız şöyle, veganlığın ilk dönemlerinde B on iki takviyesi almıyordum. Yani ne takviye almam gerekiyor diye bir merakım olmamıştı. Ama bir kontrol için B on ikime bakılmıştı. Ve o dönem B on ikim gayet iyiydi. Takviye almamama rağmen. İlk altıncı ayımda filandım. Ama şu anda belki hani aradan bir şeyler kaçıyordur diye iki haftada bir B on iki takviyesi alıyorum. Kışın D vitamini alıyorum.
Biz de senin hani dediğin gibi yapıyoruz.
<laughs>
Bazen zaten yediğimiz bir işte vegan peynirin içinde B on iki oluyor. O oluyorsa işte o hafta almıyoruz. Bazen unutuyoruz. Bazen üç günde bir alıyoruz. Yani düzenli almıyoruz ama, e, arada baktırdığımızda benimki de hep normal seviyelerde çıkıyor. Şeyi so-, soracağım aslında. Vegan olmadan önceki ve sonraki çok doğru olmayacak belki ama performansını karşılaştırmak gerekirse veya en azından bir fikir, e, edinmesi açısından insanlara buradan hani söyleyebileceklerin varsa bence değerli olacaktır.
Onu şöyle söyleyebilirim. Triatlon yaptığım dönemlerimde yirmilerimin başındaydım. Vegan olduğumda otuzlarımın sonundayım. Bu dönemde iki kere Boğaz Yüzme Maratonu'na hazırlandım. Veganken gayet kas ve vücut gelişimini, aerobik kapasitemdeki gelişmeyi izledim, göre-, gördüm. Yaşım ilerledi diye gelişmemde bir gerileme pek fark etmedim. Hani belki ölçülse mikro düzeyde çıkabilir ama hani gözle görülür karşılaştırılabilecek bir datam olmadı açıkçası. Ama sporumu yaptım mı yaptım, geliştim mi geliştim. Şu anda da çağdaş dans yaparken, e, yeterli güce erişebiliyor muyum? Evet, erişebiliyorum. Antrenman sonrası recovery zamanlarım, e, bana yetiyor mu? Evet, yetiyor. Yani düzgün uyuduğumda. Ne, e, protein eksikliği gibi bir şey hissediyorum ki a-, zaten öyle bir şey olmuyor. Ne de işte vücudun kendini toparlama sürecinde bir, e, yavaşlama oldu. Gayet normal, eski spor yaptığım dönemde nasılsam şu anda da öyleyim.
Peki o zaman yirmili yaşlarının başında olup triatlonla ilgilenmek isteyen veya ilgilenmekte olan insanlara beslenmeleri açısından bir öğüt vermen gerekse?
Şöyle, ben şimdi Game Changers aklıma geldi bu soruda. Ee, Game Changers belgeseli. İzlemedilerse mutlaka izlesinler. Kendimin de son dönemlerde senin de anlattığın, senin de birkaç videonu da takip ettiğim. Vücutta spor sonrası bir inflamasyon oluşuyor ve inflamasyon spor sonrası recovery'yi çok etkileyen bir şey. Anti-inflamatuar beslenmek, e, ki bu da işte bitki bazlı beslenme, vegan beslenme oluyor. Vücuttaki inflamasyonun azalmasını sağlıyor. Bu açıdan eğer triatlon yapmayı düşünenler olursa ve vegan beslenme konusunda şüpheleri varsa kesinlikle böyle bir şüpheye düşmesinler. Kaliteli karbonhidrat aldıkları zaman yeşil yapraklı sebzelerini yediklerinde, meyvelerini işte dokuz porsiyona kadar yediklerinde her zaman yeteri kadar vitamin alacakları için, işte C vitamini, C vitamininin alımının kolajeni tetikleyeceği için, anti-enflamatuar beslenecekleri için vücutlarındaki ödemi atacaklar, e, ve bu şekilde recovery süreçleri çok olumlu etkilenecek. O yüzden hani şüpheye duymaktan ziyade hatta daha da olumlu etkilenecekler. Hani protein çok, e, sporda ön plana çıkartılıyor. E, bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Protein evet hani vücudumuzun bir yapı taşı ama spor yaparken kas gelişiminde o kadar çok değişken var ki protein belki bunların dördüncü sırasında filan. Sporda en önemli şey verimli bir uykuyu yaşamak ki büyüme hormonları sayesinde recovery sürecimiz tamamlanabilsin. Büyüme hormonunun çoğu gece salgılanıyor. Verimli bir uykuyla bu hormondan faydalanabiliyoruz. Ama gece ikide yattığımızda o günkü yaptığımız antrenmanın recovery'sini yapamamış oluyoruz. Bir de vücut zaten günde üç yüz gram yaklaşık proteini yıkıyor ve bu yıktığı proteini geri kazanabiliyor. Çeviriyor yani, recycle ediyor. üç yüz gram zaten elde var. Dışarıdan protein almak sadece minik bir destek yani. Gramlar dolusu e, protein almamıza gerek yok. Düzgün beslendiğimizde elde ettiğimiz kalorinin içinde protein zaten var. Hani tek bir bileşene bakmamak lazım. Yani beslenmek bir bütün. Yani tek bir kimyasal, tek, tek bir elemente bakarak bir sürü yorum yapılıyor. Aslında o kadar çok değişken var ki vücutta o binlerce değişkenin içerisinde tek bir elementi tartışmak gerçekten e, havanda su dövmek gibi bir şey bence. Bütün gıda şeklinde beslenmek e, vücut için de faydalı olacaktır. Sizin zihninizde ay nasıl beslensem diye yormayacaktır. Vücut için de e, yeterli, eğer dengeli ve sağlıklı besleniyorsanız, bütün gıdalarla besleniyorsanız, hani rafine gıdalarla değil, her bileşeni alacaksınızdır. Mesela geçen gün gördüm. Sadece pırasada e, yirmi tane etken madde varmış. Bir etken maddeyi çok konuşuyoruz ama sadece bir pırasada yirmi tane etken madde varken dengeli, yani meyvemizi de yiyeceğiz, işte bütün gıdalar dediğimiz işte kuru yemişlerimizle, yeşil yaprakları, her şeyi bir bütün halinde yersek her şeyi zaten alıyoruz. Hani çinkomuza özellikle bakmamıza gerek yok.
İşte C vitaminine özellikle bakmamıza gerek yok.
Bana sorulan ve hani normal e, basında da yer alan haberler var. Bunun içinde bu var, o yüzden mucize. Yani hiçbir tanesi mucize değil. Hepsi mucize aslında.
Evet.
Yani sen farklı renklerdeki işte neyin mevsimiyse onu yediğin zaman zaten toprak senin ihtiyacın olan mineralleri, elementleri zaten veriyor. Yani sen işte bunun içinde çinko var, bundan yiyeyim sürekli işte mesela kabak çekirdeği. Ya hayır, onun içinde bir sürü şey var. Çinko da birçok şeyin içinde var. Sadece kabak çekirdeğinde bir parça daha fazla var. Öbürlerinden de alıyorsun. O yüzden her şeyi sürekli yemek lazım. Bir yemeğe tek bir çeşit besine odaklanmamak lazım. O anlamda ben de e, kesinlikle katılıyorum. Buradan da belki söylediklerin, yani hem spor yapanlara, e, spor yapmak derken yani halı sahada maç yapmaktan bahsetmiyorum. Aslında endurance gerektiren, e, daha e, formda kalmayı gerektiren spor yapanlara da bir mesaj vermiş olalım. Bunun dışında son zamanlarda öğretmenlik yaptığını biliyorum.
Evet.
Biraz bundan da bahseder misin? İnşaat mühendisisin e, ve hayatının bir kısmında beyaz yaka olarak çalıştın. Şimdi yeni bir sektöre geçmiş oldun. Bu konuda neler söylersin?
Bu akışa bırakmak konusunda benim C V'm bayağı bir etkilendi herhalde. İşte hayatta hep önüme ne çıktıysa o işi yaptım gibi bir şey oldu. Ondan sonra işte inşaat mühendisliğiyle başladım. Hatta o bile okul bitmeden Cezayir'e gitmemle başladı filan. Daha sonra bir işte babamın işini devam ettirmeye, sonra bir be-, e, beyaz yakada ihracat satışlar yapma on yıl boyunca. E, en sonunda da kendi, e, vücudumu, karakterimi, isteklerimi, yeteneklerimi daha iyi tanıdıkça geçen yıl şuna karar verdim. Ben tekrar, yani işte en son bir işten ayrılmıştım. E, ondan ayrılınca tekrar aynı döngüde, aynı özelliklerde bir iş daha ararsam hayatım yine benzer şekilde ilerleyecek diye düşünerek aslında benim isteklerimin farklı olduğunu zaten biliyordum da o an hani bunu irdelemeye karar verdim. İsteklerimi ve yeteneklerimin olduğu bir iki tane kağıt hazırladım. İşte bunlarda özet olarak öğrenmeyi ve öğretmeyi sevmek var. Ee, işte ilham vermeyi seviyorum. Ondan sonra faydalı olduğumu bilmek beni hayatta motive ediyor. O yüzden öğretmenlik birden karşıma çıktı. İşte ne biliyorum? Fransızca biliyorum, İngilizce biliyorum. Bu konuda adımlar atabilirim diye düşündüm. Tabii spor da benim için bir tutku. Sanatta da son yıllarda böyle artan ilgim oldu. Hani sanatla sporu birleştireyim, bu ne olabilir diye düşünürken çağdaş dans şu aralar ilgilendiğim bir konu. İşte esneklik çalışıyorum, güç çalışıyorum. Tabii hayatıma hareketi mutlaka katmak istiyorum. Hani spor zararlı dedim ama yani minimum düzeyde de olsa mutlaka olmalı, e, diye düşünerek dansın hani daha uygun olacağını, hani haftada on dört saatlik bir spor branşı yerine iki üç saat ayırabileceğim fiziksel aktiviteyi tercih ettim. Bunları paralel olarak yürütmek istiyordum. Yine son dönemde bir şey daha çıktı.
Ee, bu da bir arkadaşım bir ölçüm sistemi icat etti. Aslında bu da beyaz yakayken hep düşündüğüm bir şeydi. Keşke part-time çalışsam. Keşke bir arkadaşımın işi olsa da böyle, e, iş baskısı olmadan rahat bir şekilde mutlu mutlu satışlar yapsam falan. Çünkü satış aslında keyifli bir iş. Ba-, İş baskısı olmadığında çözümler üretiyorsun insan ilişkilerinde falan, e, müşteriyi anlamaya çalışıyorsun falan. Neyse, arkadaşım böyle bir teklifte geldi. Tunç dedi, bizle part-time çalışır mısın? Bir şey icat ettik, bunu sat. Ondan sonra iyi olur dedim yani. Şimdi işte öğretmenlik konusunda adım atıyorum. Dansta ilerlemeye çalışıyorum. Bir de bu part-time satış işinde arkadaşımın icat ettiği ürünü satmaya çalışıyorum. O, o da enteresan oldu yani. Türkiye'de katkı sağlayacak bir ürün. Yayılırsa haberiniz olacak neler olur.
<chuckles> Bana ulaşmak isteyenler için aşağıda sosyal medya hesaplarını bırakacağım. Ee, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
E, spor sonrası neler yapılabilir? Belki bundan bir bahsedebilirim. İlk olarak bir uyku düzeni önemli demiştim. Ben mesela spor sırasında ve sonrasında bol sıvı alıyorum ki, e, vücutta kaybettiğim sıvı kanımı koyulaştırıp oksidanları dışarı atmakta zorlanmasın. Hatta zaten bu suyu içtiğimde gerçekten hani uzun bir süre tuvalete gitmiyorum da. Hani vücut zaten o suyu taşıyabilecek açlıkta bir su yüklemesi yapıyorum spor sırasında ve sonrasında. Vücudun ihtiyacı olan vitamin, mineral, karbonhidrat her türlü ihtiyacını çabuk toparlayabilmesi için de yemek yemek gerekiyor. Bence üçüncü olarak da yemek yemelerine çok dikkat etmelerini öneriyorum. Yani bir an önce yemek yemelerini öneriyorum. Dördüncü sırada işte az olmayacak kadar protein almaları yeterli. Çünkü bugünlerde, e, hastanelerde hiç kimseyi protein eksikliğinden dolayı acilde görmüyoruz. E, yani öyle bir hastalık yok aslında. Sadece bize dayatılan bir şey. Koşu fazla yapmasınlar, dizlerine sakat, eğer şey profesyonel değillerse ve hadi ben spora başlayayım diyorlarsa bunu koşuyla başlamalarından ziyade yürüyüşle başlamalarını öneriyorum. Veya düzenli.
Hele betonda ve asfaltta koşmak da sıkıntı değil mi?
Biz spor yaparken, e, iki seçenek varsa bir yol ve bir kaldırım. Kaldırım betonsa kesinlikle asfalta inerdik ki asfalt hafif daha esner. Ama tabii hani asfalt mı toprak mı? Mutlaka toprak. Toprakta çok daha darbeler emilebiliyor tabii ki. Ama asfalt betona göre daha esnektir. Beton mu asfalt mı? Asfalt.
Sertleştikçe zemin dize, e, yüklenen yük de artıyor galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Yani bütün vücudunuzun ağırlığını, e, her koşu adımında tek bir dizinizde taşıyorsunuz. O ağırlık da o menisküs dokusunu zamanla eziyor. Ameliyat ol-, olduğum doktor da demişti. Menisküse yatkın bir yapıda olan dize sahip olma Türk halkında çok yaygın.
Güzel oldu bence. İnsanların faydalanacağını tahmin ediyorum. Tunç'la işte doksan iki doksan üçten beri tanışıyoruz. Yakın zamanda tekrar vegan olma vesilesiyle karşılaşır ve görüşür de olduk. Bakalım belki bundan sonra farklı alanlarda yine karşılaşırız. O zaman tekrar teşekkürler katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim Suat.
O zaman görüşürüz yine, haberleşiriz.
Görüşmek üzere.
<chuckles>
Herkese selamlar. Hoşça kalın.
Hadi güle güle.